Kendini güvende hissediyor mu ve ihtiyaçları sistematik olarak karşılanıyor mu? Hem ekonomik anlamda kendi beslenme ihtiyaçları, barınma ihtiyaçları. Çünkü bu ihtiyaçlar aile tarafından ya da kendi toplumsal olarak karşılanmadığında öncelikle aile strese giriyor ve ailenin bu stresi bir şekilde duygusal olarak çocuğa aktarılıyor. Ve çocuk aktarılan bu stresi bir şekilde tolere edemez hale geliyor. Bu stresle başa çıkamaz hale geliyor. Ve bu noktada çocukların aslında duygusal olarak zedelendiğini söyleyebiliriz. Onun dışında bu stresin anlık değil ve sürekli olması da önemli. Yani sürekli bir tehdit var mı çocuğun hayatında? Aile sürekli olarak dışarıda, evde, devletin politikaları üzerinden kendini güvende hissediyor mu? Bunun dışında okula gittiklerinde okulda dışlanma politikaları vesaire bunlardan etkileniyorlar mı? Bunların hepsini görmemiz gerekiyor. Devlet nasıl bir politika izliyor? Onu da görerek bakmaya çalışıyoruz. Yürüyüşler yaptığımız, paneller yaptığımız yerlerde daha çok suçlayıcı bir dil kullanmak yerine kapsayıcı bir dil kullanmaya çalışıyoruz. Önceliğimiz ilk başta devletin politikalarına yönelmek oluyor. Çünkü bir evde huzursuzluk, yoksulluk, dışlanma varsa bu sadece o evin değil, o devletin politikasının sonuçları olmaya başlıyor. Hepimiz aslında hepimizin çocukluğu öyle geçmiştir. Hepimiz mutlaka bu politikalardan etkilenmişizdir. Aslında hepimiz buna birer örneğiz ve şu an bizim yetiştirdiğimiz çocuklar da bunun örneklerin içerisinde. Kendi ana dillerinde eğitim görememek, ana dillerinin ya da kendi kültürlerinin dışlanması gereken ya da eksik bir şey olarak görülmesi ve sürekli bir başkasına benzemek üzerinden gelişiyor bu politikalar. Bu yapısal şiddetten biraz bahsedeyim. Sonra bu politikalara da değinmek istiyorum. Yapısal şiddet dediğimiz aslında sistemden maruz kaldığımız ve bizim aslında farkında olmadan içinde bulunduğumuz şiddet. Yani günlük hayatta biz sürekli yoksullukla, kimlik inkarıyla, kültürel inkarla ya da o tarihsel hafızamızın inkarıyla sürekli yüzleşiyoruz Kürtler olarak ya da işte Kürdistan coğrafyasında yaşayan halklar olarak. Burada ilk olarak çocukların bu ekonomik yapısal şiddetten etkilenmesinin sebebi yine herhangi bir aile, ebeveyn değil, aslında sistem, devletin politikası. Burada ilk olarak dediğim gibi devletin politikasına yönelmek gerekiyor. Neden yoksulluk var? Bu yoksulluk oldukça çocukları buradan nasıl bağımsız tutacağız? Nasıl etkilenmeyecekler bundan? Buna karşılık bir aslında sistem eleştirisi yapmamız gerekiyor ve politik bir eleştiri yapmamız gerekiyor. Çünkü zaten baktığımızda politik bilinci yüksek gençlere bakıyoruz. Diğer gençlerden çok çok daha düşüktür bağımlılık oranı.
Neden onların düşük? Çünkü dediğim gibi daha çok aidiyet duygusu, o kimlik duygusu, o varoluş duygusu daha oturmuş ve biraz daha onunla ilgili kendi mücadelesini vermiş gençler oluyorlar.
Onu suçlayıcı bir dille yaklaşmak çok da işimize yarayan bir yöntem değil aslında. Onu biz suçladıkça suçladığımız şeyi yapmaya devam ediyor. Çünkü bu onun aslında elinde olarak yaptığı bir şey değil. Dilan da bahsetti. Bağımlılık aniden, birdenbire gelişen bir süreç değil. Uzun süreçler sonucu yavaş yavaş gelişen bir hastalık aslında, bir beyin hastalığı. Bağımlılığı biz bir hipertansiyon gibi kronik bir rahatsızlık olarak görebiliriz. Biz diyabet gibi bir hastalık olarak görebiliriz. Bu kadar bu madde kullanımını kolaylaştıran politikalar yürüterek aslında onları hedef haline getiriyor. Burada bir kereden bir şey olmazla başlıyor birey ama daha sonra belki korkarak bir daha asla kullanmayacağım diyor. Sonra diyor ki istersen bırakırım, ben bağımlı olmam diyor. Bu düşünceler zamanla yerini şu ifadelere bırakıyor baktığımızda. Bu sefer bırakılmaz ki. Sonra tekrar artık bırakmam lazım ama hazır değilim. Sonra tekrar bıraktım, bir daha başlamam gibi bir döngüye giriyor aslında. O yüzden maddeyle temasın önünü kesmek çok önemli. Bir birey maddeyle beyin ya da işte fiziksel yapımız maddeyle temas kurduktan sonra bu döngüyü tekrar tekrar yaşıyor. Bu döngü tekrar tekrar yaşandıkça beyin artık o maddeyi kullanmaya bağımlı hale geliyor. Yani hepimizin problemi, sadece o evin, o bireyin problemi olmaktan öte bir şey. Bu noktada dayanışma çok önemli. Çünkü aslında bağımlılık bir utanç hastalığı. Aile utanıyor çocuğundan, çocuk kendinden utanıyor, paylaşım azalıyor, daha bireysel ve yalnızlaşan bir toplum ve haline geliyor. Bunun ötesine geçmek için de dayanışma temelinde yürütmemiz gerekiyor.
Hepimiz geçmişten biliyoruz, işte bir yerde bir uyuşturucu bağımlısı olduğu zaman parmakla gösterilirdi, utanarak gezerdi veya işte toplumdan uzaklaştırılırdı, toplumdan yalnızlaştırılırdı. Şimdi artık o kadar çoğaldı ki çevremizde, yanımızda eyleme gittiğimiz arkadaşımız, beraber iş yaptığımız arkadaşımız, çalıştığımız arkadaşımızın kardeşimiz bilmem ne, herkes bir şekilde artık utanmadan, sıkılmadan, çoğu yerde artık gurur duyarak, hatta bundan sağladıkları gelirlerle mahallelerde işte lüks arabalarla özenti şekilde dolaşarak başka gençleri de kendilerine özenmeye Teşvik edecek şekilde çalışıyorlar ve buna devlet halen de yeteri kadar mücadele etmiyor. Yalnız bireyin veya yalnız bir ailenin veya yalnız bir partinin altından kalkabileceği bir sorun değil. Toplumun herkesin kendi mahallesine, kendi sokağına sahip çıkması ve hep beraber örgütsel bir mücadeleden geliyor.
Bütün ilçelerde, sizleri bütün ilçelere davet ediyoruz. Biz de bütün ilçelerdeki kendi örgütümüzle beraber gençlerimizi toplayalım. Hep beraber gençliğimizi sizin sayenizde daha çok örgütlemiş oluruz.
Yani yoksulluğu ortadan kaldıramayız belki ama onun içinde de çözümler bulabiliriz. Bir de sadece yoksul çocuklar, yoksul ailelerin çocukları bağımlı olmuyor tabii.
Olarak gerçekten bir eksiğimiz var. Eğer biz gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkarsak, gerçekten 20 yaşın altı sahip çıkarsak kolay kolay böyle kötü yollara girmezler.